Ben Pırto. Satılmış abi zırto.
Pırto.
Satılmış iki, Pırto bir tane.
Pırtocum bu benim ikizim canım benim. Adı satılmamış. Aynı giyinmek zorunda mıydık satılmamış?
Satılmamış, para çok gelmiş.
Ne diyor be bu? Keloğlanım, keleş oğlanım. Ay deme ona öyle. Sınıfta dalga geçiyorlar onunla. Ben çok sinirleniyorum.
Sınıfta benim kafama böyle vuruyorlar.
Hiç merak etme, senin satılmış ve satılmamış abin var, sana karışamazlar. Hayri ve Akın'ın gücüyle.
Hayri ve Akın'ın gücüyle. Sizi öpeyim mi?
Yani öpmesen daha iyi ama hadi öp bakayım. Ya o nasıl öpme? Sabah banyomu yaptım. Şapkama kadar ıslandım. Pırto, Sıdıka nerede? Onu özledim.
Sıdıka aba yok.
Ya çağır onu, özledim.
Ben Sıdıka abanın bekçisi.
Aman tamam be.
Pırto, telefonumla ne yapıyorsun bakayım?
Aha, Keloğlan'ın cadısı.